Kürşat kursun.
Nasıl kurdun ayarları sen? Dur.
İstiyorsan sen kur direkt, fark etmez.
Ayarlar bende hazır.
Kürşat kursun Kürşat.
Bahtsız kim?
Ben.
Olur.
Hepiniz girin, en son kodu ben alayım.
Evet.
Gene Gene
Kim?
Oyuna
Aa,
girme Esun.
Bursa.
Evet.
Rize Rize.
Burma Esun.
Kanka sus ya. Evet.
Oho.
Rize Rize. Fatsa Fatsa.
Evet.
Oo, ulan bu kadar kolay bir şey mi zaten Kürşat?
Son başla. Hmm.
Oyun çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Imposter olan-
Imposterlar oç.
Yani her zaman niye böyle kol...
Kulaklık.
Kulaklık.
Ay nasıl yapacağız kulaklığı?
kapatmayan- Yok güzelmiş, hızlı değilmiş. Ustor kim abi? Amcık amcık isimler koyuyorlar kendilerine. Yemin ederim ilkokul çocuğu gibiler ya. Yapsana adını amına koyayım ya. Haksız mıyım chatim? Ben nereden ben Ustor kim şimdi amına koyayım? Ustor. Ustormuş. Sikeyim Ustor'u. <clears throat> Çok önce bir şey söyleyebilir miyim?
Ananı, avradını.
Ustor kim?
Evet.
Emre bu abi ben.
Oğlum adını niye Emre yapmıyor?
Kimi buldun?
Abi değiştiremedim yani.
Tamam, Dumtux kim?
Raşit ben abi, Raşit.
Ay sizin ikinizin de üst üste koyup amanıza koyayım ikinizin de. Evet, o devam edelim şimdi.
Abi Raşit'in ölüsünü buldum. Elektriği açma yerinde impostor elektriği açarken doğramış.
Ee, şöyle,
Ama yeni düşüyordu.
Umur da ölmüş.
Işıkları, ışıkları ben açtım
Impostor bir saniye, impostor elektriği açarken öldürmüş.
Işıkları- Aynen.
Tamam, impostor işte nokta. Tamam mı? <laughs> Yeni parantez. Ya bir şey
Ne?
Furkan az önceki ay oyunun adı Gang Beast. Furkan az önceki oyunun adı Gang Beast. Furkan az önceki oyunun adı Gang Beast. Furkan az önceki oyunun adı Gang Beast amına kodumu. Evet şimdi devam edelim.
Teşekkürler abi.
elli beş oldu soruyu, ben de elli beş oldu cevap veriyorum, sinirlendim.
Ee, ben
Sen sen nasıl açtın?
Elektrik- Ee, ben normal elimi kullanarak açtım. Sonra biri bozmaya çalıştı. O yanımda biri çözmeye çalışan kimdi ekstra?
Kanka senin o zaman iki ölüyü görmedin mi?
Kardeşim ben ışıkları açıyordum. Nasıl görebilirim yanımdaki ölüyü?
Adam
Ki ışıkları ben açtım. Sen geldin ışıklar açılmadı mı?
Hayır.
Nasıl hayır Akabis? Dalga geçme ama.
Kanka ben geldim, kill tam alınmıştı, ölü gitti yani. Ya düşerken geldim.
Kanka bak ben oraya girdiğimde hani şöyle kişiyi göremedim zaten karanlık olduğu için. Ben sadece girerken ışıklar gitmeden önce Serdem'i gördüm elektriğin önünde.
Demek ki Serdem.
Ben elektriğin önünde değildim bu arada. Aşağıdan geliyordum. Akabinde
Aa, o zaman bir self reportumuz mu var?
Ha- Abi Serdem sen beni nasıl görüyorsun elektrikler kapalıyken?
Bir dakika. Kanka, elektrik kapalıyken ilk oyun başladığında sen sağ tarafa gitmedin mi?
Hayır.
Hayır, gitmedim, sağ tarafta ben vardım. Serdem katil.
Hayır.
Hayır abi ben katil değilim.
Abi Serdem değil, ben gördüm ya, sağa geçiyordu o seninle beraber. Senin
Ya sen de katilsen?
Evet, ben biriyle gittim, ben Akabes sandım hatta.
Abi Ceren
En sağda ben birini gördüm ama
Kardeşim, elektrikleri, Elektrikleri ben açtım orada, anladın mı?
Abi Ceren, Ceren ben, ben sen çok üzülürüm.
Elektriği başka biri nasıl açıyor?
Tamam kanka, hayır.
Ben katili bulacağım şimdi.
Ben Ceren'se çok üzülürüm.
Değilim.
Bana verin ki.
Sana inandım yani.
Bahtsız.
Ebru senin adın ne oyunda?
Bahtsız.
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 Bahtsız mı?
Evet.
Kulaklıklar.
Kızım niye adınızı soyadınızı yapmıyorsunuz ya?
Söyle.
Kulaklık.
Yarasa siken Ebru. Kulaklığı kapatmış, test ettim. Abi baksana görünmüyor isim ya. Burada bu arada Kürşat'la Ustor beraber geziyor. Arkadaşlar. Ceren çöp dökmedi. Çöp animasyonlar açık mı acaba? Umur öldü amına koyayım ya. Doğru geldi. Ustor'la Kürşat'ın katil çıkacak. Bak görürsünüz. Akabez burada. Şimdi. Sahaya gitmediler. Kürşat bir saattir burada. Kürşat bir saattir orada arkadaşlar. Hmm, siktim. Nereden mit? Ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Nerede buldunuz? Nerede buldunuz?
Ee, kamerada abi. Işıkları açtım. Kameraya doğru gittim. Cemre abi aşağıya doğru iniyordu.
Aşağıya inmiyordum ben.
doğru-
Benzin doldurdum. Benzinden aşağıdaki benzini doldurdum. Bok atma yani.
Bok atmıyorum abi, aşağı doğru iniyordun.
Aşağı, ben de gördüm seni mitte Cemo aşağıda.
dedim. Ben sana- Tamam, bir şey demedim.
Tam aşağı inmiyor ki. Ölü kamerada.
Abi bak hayır bir saniye, aşağı doğru iniyordun dedim. Ben de arkandan beni gördün. Yukarı çıktım. Ele, şeye kameraya girdim.
Tamam, ben aşağı inmedim, onu söylüyorum zaten işte.
ölü vardı orada.
Nasıl inmedin?
Yani yukarıdan bir yerden aşağı inmedim yani.
Sol alttan in, soldan inmiyor muydun abi sen?
Sol alttan indin.
Soldan indin abi sen. Soldan indin abi.
Sol alttan geldin evet. En sol alttan geldin. Reaktörün
Ya o taraftan geliyordu abi yani.
Abi sen admin, a- hayır Cemre abi admindeydi. Adminden Medbay'e doğru gitti. Medbay'den aşağı indin abi.
Medbay'e gitmedim be kardeşim ben. Benzinliğe gittim orada. Ataberk'le Kürşat gördü zaten.
Oradan da geri aşağı indin değil mi abi?
Üstteki benzini doldurdum. Aşağı geldim. Tekrar benzin doldurdum.
Abi Matt Bey'in oradan girdim dedim.
Emre çok agresif.
E, tamam verin abi.
Abi Matt Bey'in orası üst benzinlik değil mi?
Kardeşim ver oyunu hadi.
Ya baba niye bozuluyor böyle ya?
Abi aa.
Allah Allah.
Abi boku boku bokuna yani bok atıyorsunuz şu an.
Ya kanki gördüğümüzü <laughs> söylüyoruz ya.
Abi Tamam abi dinlemiyor ki adam. Aşağı indin aşağı indin diyor amına koyayım.
Serdem neredeydin sen?
Abi ilk önce bu sayı sayma oyunu var ya, oraya gittim.
Evet solda.
Sol yani abi.
Evet, sola. Oradan da